SketchUp 2026 temel eğitim setimiz devam ediyor arkadaşlar. Bir önceki dersimizde masa ve sandalye modellemeyi görmüştük. Masayı ben modellemiştim. Sandalye modellemesini sizlere vermiştim ödev olarak. Bu dersimizde ekranda görmüş olduğunuz ufak bir odayı çizeceğiz arkadaşlar. Çok basit olarak çizeceğiz. Tabii bazı modelleme teknikleri var. O modelleme tekniğinin temelden oturması için arkadaşlar bazı şeyleri kavramanız gerekiyor. O yüzden temel anlamda aşama aşama giderek yukarılara doğru zorlaştıracağız işi. Ama en başta temel bazda gidiyoruz. Şimdi önemli olarak bir şeyler söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu kadar emek verdiğimiz SketchupTurkiye YouTube kanalındaki videolar gerçekten çok az izleniyor. Az izlenmesindeki en büyük dezavantaj diyeyim, kullanıcıların yani sizlerin videoları arkadaşlarınızla paylaşmamanız, yorum yazmamanız ve beğeni atmamanız arkadaşlar. Yani burada edindiğimiz zaman ve tecrübeyi sizlere aktarırken aslında belli bir zaman harcıyoruz. Bu zamanın karşılığında da sizler bir iyilik olarak kendinize, yani bir iyilik olarak ve bu videonun diğer insanlara ulaşması için bir beğeni tuşuna bir yorum yazarsanız ve kanala abone olursanız çok sevinirim. Bakın kanalımızdaki kişilerden %75'i abone olmadan izliyor. Yani 100 kişiden düşünün 75'i abone değil. İzliyor ama abone olmuyor. Abone olmak aslında hem yeni videoların gelmesine katkı sağlar, hem yeni yapmış olduğumuz içeriklerin görünmesini sağlar. Hem de sizler abone olup beğendiğinizde arkadaşlar beğenmeyle beraber yorum yazarsanız videolar başka insanların önüne düşer ve bu şekilde sizler katkı sağlamış olursunuz. Dersimize geçelim. Bu uyarıyı yapmak zorundayım çünkü çok emek var site üzerinde, YouTube kanalı üzerinde arkadaşlar. Çok emek veriyoruz. Derslerin hazırlanması, çekilmesi, edit yapılması, yayınlanması gerçekten büyük emek. Bizim de motivasyonumuzun ve devamlılığımız açısından bunların yani izlenme süreleri, izlenmenin artması gibi durumlar bizim için önemli. Yani izlenmeyen bir videoyu siz de olsanız çekmezsiniz arkadaşlar. Devam etmezsiniz. Mesela ben böyle bir seriye başladım diyelim. Baktınız izlenmeler 10, 20, 50, 100 izleniyor. Ne yaparsınız? Siz olsanız siz de bırakırsınız. O yüzden sizin bir katkı sağlamanız gerekiyor ki, yani kullanıcının da katkı sağlaması gerekiyor. İzleyenin de katkı sağlaması gerekiyor ki bu videolar izlensin. Şimdi SketchUp'ı açalım arkadaşlar programımızı. Window Model Info kısmına gidelim. Santimetre yapalım şunu. Şimdi burada göreceğimiz kısım aslında kat planındaki çizim mantığı. Şimdi biz burada aslında bir dikdörtgen çizerek atıyorum hani kaça kaç 6'ya 4 diyelim bu oda için. Şu kısım 6 olsun, 600 santim, 400 santim, 600'e 400'lük bir çizim olsun bu. Bakın şimdi ben geldim line aracımı aldım. Yeşile doğru arkadaşlar 600 dedim, enter'a bastım. Bu tarafa kırmızı akseste geldim, 400'e bastım. Yine 600 enter diyerek buradaki kısmı kapattım. Dersin başında bir şey söylemiştim. Yüzeyler kapandığı zaman, çizgiler kapandığı zaman yüzey oluşur. Yüzey de bizim 3 boyutlu nesneyi oluşturmamızı sağlar. Şimdi burada offset komutunu göreceğiz. Ben bir yüzey çizdim. Odamın yüzeyini çizdim. Yani şuradaki Şu kısmı çizmiş oldum. Ahşap yüzeyi çizmiş oldum arkadaşlar. Şimdi içeri doğru ben duvar kalınlığı vermem gerekiyor. Offset komutuyla içeri doğru veya dışa doğru ben kalınlık verebilirim. Bu işe yarıyor. Eğer net ölçü isterseniz dışarı doğru vermeniz gerekiyor. Eğer içeri doğru verirseniz bizim ölçülerimiz yani 6'ya 4 oranımız bozulur. Küsuratlı bir rakam çıkar. Dışarıya doğru verdiğimizde doğru rakam bulabiliriz. 20 santim dışarı doğru offset verdim ben. 20 santim duvar kalınlığım. Ne oldu? İçerideki kısım 6'ya 4. Ölçülerden kontrol edebilirsiniz. Bakın şuradan noktadan noktaya 600 santim. Öbür tarafta 400 santim olarak görünüyor. Şimdi ben kalınlığımı verdim ve yukarı doğru bir yükselti yapmam gerekiyor. Burada push pull aracımı devreye sokacağım arkadaşlar. Bakın yukarı ok yönünde. Push pull aracımı yukarı doğru çektiğimde bu değere ben 280 santim girip enter'a bastığımda kat yüksekliğim ortaya çıkmış oldu. Bakın buradaki karakteri en başta silmememizin amacı buradaki kat yüksekliğinin de burada doğru olması. Eğer siz ölçüleri yanlış yaparsanız ve buraya bir ölçü verdiğinizde absürt bir durum ortaya çıkarsa bu kişi, orantılı kişi, ölçüsü orantılı olan kişi size hemen direkt mesaj verecektir arkadaşlar. O yüzden önemli. Bakın burada ben işlemimi hallettim. Şimdi bu kat planı tamamen bağımsız bir yer olduğu için ben bunu grup yapacağım arkadaşlar. Çift tıklıyorum. Make group haline getirdim. Bakın burada ne var? Bir tane pencere var. Tam ortalanmış görünüyor. Şimdi geldim ben. Şimdi grup içerisinde ben grubun dışındayken bir çizim yaparsam bile bunu kesmeyecektir bu. Bakın kesmeye çalışıyorum, kesmiyor. Neden? Çünkü grubun dışında çalıştığım için. Ben grubun içine girmek için çift tıklıyorum. Grup içine girdim. Bakın nokta nokta bir alan oluştu. Tam ortaya ben çizim yapmam gerekiyor. Fakat tam ortayı bulmam için de bu ölçüm aracından buraya doğru ben bir işlem yapmam gerekiyor. Yani bir iz atmam gerekiyor arkadaşlar. İz attığım yeri daha sonra kesmem gerekiyor. Şimdi normalde standart olarak bir kiriş yüksekliği belirleyelim yukarıdan aşağı. Yani 60 santim bir kiriş yüksekliğimiz olsun. Bu penceremizin hizası arkadaşlar. Buradan da birer metre içeri doğru gelelim. Bakın birer metre içeri doğru geldim. Yani 100 santim içeri doğru geldim. Ve alt kısımdaki alan lazım bana. Ben buradaki alanı belirledim. Bakın kaç kalmış burada? 240 santim kalmış. Burada da 60 santim var. Aşağı doğru geldiğimde yani belli bir mesafe 160 olsun. 240'a 160 bir pencere olsun arkadaşlar. Burada ben alanımı belirlemiş oldum. Aşağıda kalan kısım ise 60 santim. Yukarıda 60 santim kalmıştı. Aşağıda 60 santim kaldı. Rectangle aracımı aldım. Şuradaki noktaya tıklayarak şuradaki noktayı birleştirdim. Burada bir yüzey oluşturdum. Grubun içerisinde olduğum için push pull'la bunu ittiğimde arkadaşlar bakın on face yazısına bırakıyorum ve ilk kesme işlemi ortaya çıkmış oldu. Ne oldu? Ben aslında grubun dışına çıktığımda bakın burada bir pencere yerini oluşturmuş oldum. Şuradaki izleri silmek için edit kısmından delete guide dediğinizde arkadaşlar o guide'lar yani Hayali çizgiler silinmiş oluyor. Gördüğünüz gibi. Ve bir de benim neyim var? Kapım var arkadaşlar. Bakın şurada kapım var. Kapı da 90'a 2.20 olur. Ortalama standart ölçüsü. Banyolar ve diğer balkon kapılar değişir. Standardımız 90'a 2.20'dir. Çift tıklıyorum. Mezur aracımı aldım. Şuradan belli bir mesafe 20 santim kadar bıraktım arkadaşlar. Kapının dışındaki kasa vardır ya, kasayla beraber orada dönüşler, parçalar vardır. Onunla ilgili bir 20 santim bıraktım. Tabii ölçüye, rahat çalışma ölçüsüne göre değişir. Mimari projeye bakmanız gerekiyor. Buradan da 90 santim yan tarafa geldim arkadaşlar. Şuradan da 2.20 atarak bakın bazen görünmez çizgi yüzeyi belirtmeniz gerekiyor, göstermeniz gerekiyor. 2.20 enter. Buradaki kapı kısmını ayarlamış oldum. Bakın şöyle geldim. Rectangle aracımla şurayı birleştirdim. Push pull aracımı aldım. Yüzeyi ileri doğru ittim. Offset limit diyor. Bakın 20 diyor. Bıraktım ve kesmiş oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Edit, Delete Guide diyerek bunu da yapmış oldum bu şekilde. Kesme ve itme işlemi push pull aracıyla çok basittir arkadaşlar. Bizim en çok kullanacağımız araçlardan bir tanesi. Şimdi bunun üzerinde bir döşeme kalınlığı olması gerekiyor basit anlamda arkadaşlar. Döşeme kalınlığı için yine rectangle aracını aldım. Buradan buraya çizdim. Bu tek yüzey sıfır olan yüzey. Bunu da 15 santim yaptım arkadaşlar. Döşeme kalınlığı için çift tıklayarak Make Group haline getirdim. Bakın bu hale gelmiş oldu. Eğer içine girmek isterseniz, bu modelin içine girmek isterseniz arkadaşlar, şuradaki bakın bir position kamera özelliğimiz var. Bu position kamera render ortamlarında çok kullanılır. Position kamerayı aldım arkadaşlar. Bakın şu noktaya, en dip noktaya tıkladım. Kamera ve göz simgesi haline geldi. Bakın göz simgemle mouse'la dönerek, şu şekilde dönerek buraya doğru bakmış oldum. Bu gördüğünüz gibi. İçerideyim ve bakış açımı pencereye doğru ayarladığımı düşünün. Bu şekilde. Ve şuradaki mercek simgesi, zoom simgesine basıyorum arkadaşlar. Zoom simgesiyle bakın en altta Field of View 35 derece görünüyor. Bunu ben 45 yaptığımda biraz daha geri gelirim. 45 ve 50'nin üzerinde çok fazla çıkmanızı önermem. Balık gözü olur ve hafif bir sünme meydana gelir ve bu açı bozulur arkadaşlar. Bu şekilde yaptıktan sonra sağ kısımdaki buradaki görünüm penceresine gelip artı simgesine bastığınızda burada bir tane görüntü oluşur. Kayıtlı görüntü diyoruz arkadaşlar bunun olayına. Neden? Bakın şimdi ben görüntüyü bozdum. Buna bir kere tıkladığımda bakın direkt olarak benim görüntüme gelmiş oldu. Bu görüntüyü daha da güzelleştirmek isterseniz tabii tasarımın kalitesine göre değişir. Şuradaki shadow kısmına geliyorsunuz. Şuradaki gölgeyi açıyorsunuz arkadaşlar. Bakın gölge bunun içerisine düşmüş oldu. Buradaki zaman çizelgesinden de gölgeyi şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Aylara göre de gölgenin yönüyle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Tabii şöyle bir şey var. Gölge şu an, güneş şu an buradan geldiği için, kapının oradan geldiği için kapının oradaki kısmı görüyoruz. Eklentileri kullanacağız. Eklentilerde güneşin yönünü ayarlamayı göreceğiz arkadaşlar. Şu an güneşin yönü sol taraftan, yani buradan geliyor. Bakın gördüğünüz gibi.
Şöyle şu şekilde geliyor. Ben bu şekilde oynattığımda sadece güneş o tarafta olduğu için güneşi o şekilde ayarlıyorum arkadaşlar. Eğer güneş eklentisini kullansaydım güneş istediğim yerden ayarlayacaktım. Onu eklentiler kısmında anlatacağım arkadaşlar. Şu anki ana damarımız modelimi ve kat planını nasıl oluşturabiliriz onları gördük arkadaşlar. Videoların, temel videoların faydalı olduğunu düşünüyorum. Modelleme kısmında hem kat planı hem organik modelleme hem de aksesuar modelleme kısmından devam edeceğiz. Neden? Çünkü modelleme bir bütündür arkadaşlar. Siz modellemeyi bilmeden, bakın modellemeyi bilmeden, modellemenin temel yapısını bilmeden birincisi olarak sahne oluşturamazsınız. İkincisi gelen projelere takılırsınız. Üçüncüsü günümüzdeki yapay zekaya prompt yazdırırken modellemenin temellerini bilmediğiniz için promptu da yazdıramazsınız. Promptu yazdırmanız için işi bilmeniz gerekiyor. Hani bazı arkadaşlar diyor ya işte yapay zeka geldi, iş bitti, 3 boyut bitti. Hayır. Siz modellemenin temellerini bilirseniz o zaman prompt verirsiniz. Yani işi bilen kişi prompt verir yapay zeka. Yani yine iş işi bilene dönüyor arkadaşlar. O yüzden modellemeyi yapın, bunları yayınlayın. WhatsApp grubumuz için link bırakacağım. WhatsApp grubumuzda bu yapmış olduğunuz çalışmaları yayınlayabilirsiniz arkadaşlar. Öneri, gelişme, giriş, gelişme, sonuç gibi tavsiyeler alabilirsiniz. Ben Ufuk Şen. Videoları ilk defa SketchUp'a başlayan arkadaşlarınıza, üniversite gruplarına, Facebook'taki sayfalarınıza ve kendi WhatsApp gruplarınız varsa onlara paylaşırsanız bize katkısı çok olur arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.